Evde bakım bir dizi sağlık hizmeti ve destek içeren bir konsepttir. Evde bakım, genellikle yaşlı bireyler, hastalar veya engelliler gibi bireylere yönelik olarak sunulur. Bu hizmet, kişinin kendi evinde sağlık profesyonelleri veya bakıcılar aracılığıyla sağlanabilir ve bir dizi fayda sağlayabilir. Hastalıkların yönetimi, evde bakım, kronik hastalıkların yönetimine yardımcı olabilir. Diyabet, kalp hastalıkları, KOAH gibi durumlar için gerekli bakımın evde sağlanması, hastaların yaşam kalitesini artırabilir. Rehabilitasyon ve fizik tedavi, evde fizik tedavi ve rehabilitasyon hizmetleri, yaralanmaların veya cerrahi sonrası iyileşmenin desteklenmesine yardımcı olabilir. Bu, bireylerin günlük yaşamlarına geri dönmelerine yardımcı olabilir. Kişisel bakım, günlük yaşam aktivitelerinde yardıma ihtiyacı olan kişilere temel bakım hizmetleri sunulabilir. Bunlar banyo yapma, giyinme, yemek hazırlama ve ev işlerini yapma gibi faaliyetleri içerebilir. İlaç yönetimi, evde bakım, ilaçların düzenli ve doğru bir şekilde alınmasını sağlayarak ilaç yönetiminde yardımcı olabilir. Psikososyal destek, evde bakım hizmetleri, sosyal izolasyon riski taşıyan bireylere sosyal destek ve psikolojik yardım sağlayabilir. Bu, ruh sağlığını ve genel iyilik halini iyileştirebilir. Bakım verenlere destek, evde bakım, hasta veya yaşlı bireylerin bakımını üstlenen aile bireylerine rehberlik, eğitim ve ara verme fırsatları sunarak onların da desteklenmesini sağlayabilir. Maliyet ve konfor, evde bakım, hastaneye yatış veya tıbbi tesislerde uzun süreli konaklama maliyetlerini azaltabilir. Ayrıca, hastaların ev ortamında rahatlığını sağlayarak daha iyi bir yaşam kalitesi sunabilir. Evde bakım, bireylerin bağımsızlığını korumalarına ve yaşamlarını mümkün olduğunca normal bir şekilde sürdürmelerine yardımcı olabilir. Bununla birlikte, her durum için uygun olmayabilir ve bazı durumlarda daha yoğun tıbbi bakım gerekebilir. Evde bakımın avantajları ve kapsamı, bireyin ihtiyaçlarına ve sağlık durumuna bağlı olarak değişebilir.